Fikriniz Olsun kanalımızdan herkese merhaba. Bugün hazır yufkadan yalancı su böreği yapıyoruz. Bir karıştırma kabı içerisine üç adet yumurta, bir şişe sade soda, iki buçuk su bardağı süt, bir tatlı kaşığı tuz ve bir su bardağı sıvı yağ ilave edip karıştırıyoruz. beş adet yufkamızı videoda göründüğü şekilde rulo haline getirip halka halka kesiyoruz. Sonrasında kestiğimiz yufkalarımızı birbirinden ayırıyoruz. Güzelce yufkalarımızı harmanlıyoruz. Böreğimizi pişireceğimiz fırın tepsimize hazırladığımız sostan bir miktar döküp bir fırça yardımıyla yayıyoruz. Yufkalarımızı ikiye bölüp bir kısmını taban olacak şekilde fırın tepsimize güzelce yerleştiriyoruz. Sonrasında hazırladığımız sostan ilave edip yufkalarımızı ıslatıyoruz. İç harcımızı dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ne koymak isterseniz böreğinizin içerisine koyabilirsiniz. Ben lor ve kaşar peynir kullandım. Kalan yufkalarımızı da üzerine yerleştirip kalan sosumuzu ilave edip tamamen yufkalarımızı ıslatıyoruz. Böreğimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız iki yüz derece alt üst ayardaki fırınımıza böreğimizi yerleştiriyoruz. Kontrollü bir şekilde ortalama kırk dakika pişirdiğimiz böreğimiz hazır. Deneyenlere, denemek isteyenlere afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler. Hoşça kalın.